Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için İkizler Burcu'nun kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64 arkadaşlar. Videomun açıklama kısmında da yine WhatsApp iletişim numaramı bulabilirsiniz. Evet sevgili ikizler. Evet, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, videolarımı beğenerek kanalıma abone olmayan arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlarımız da abone olursa gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bu da benim vermiş olduğum emeklerin karşılığı oluyor. Bunun için sizden hiçbir ücret talep edilmiyor. Orada bir beğeni ve abone tuşu var. Hepsi bu kadar sevgili dostlarım. Desteklerinizden dolayı, güzel kalbinizden dolayı da hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet sevgili dostlarım, bakın şöyle ilk gördüğüm arkadaşlar, bir konuda sanki böyle bir pişmanlık yaşamışsınız. Bakın burada bir çırpınıyorsunuz. Sanki böyle geçmişinizle ilgili yaşadığınız bir pişmanlık var diyebilirim. Ama bu sanki böyle arkada kalmış. Bunu tekrar gündeme getirmek istemiyorsunuz. Yani arkada kalan arkada kalmıştır diyorsunuz ama sanki o günlerden bugünlere böyle sirayet eden bazı olayları duyabilirsiniz. Arkanızda bıraktığınız, geçmişinizde bıraktığınız, konuşmak istemediğiniz, canınızın sıkıldığı bazı şeyler tekrardan gündeme gelebilir. Yani bunları tekrardan konuşmak istemiyorsunuz. Tekrardan gündeme gelmesini istemiyorsunuz. Dediğim gibi sanki o günlerde bıraktığınız bazı pişmanlıkları bugüne taşımak istemiyorsunuz adeta ama böyle önünüzde bir karanlık, yani siz istemeseniz de sanki böyle sizin bir şekilde önünüze düşecek bazı şeyler var sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da iki tane ayrı yolunuz çıkmış. İki tane ayrı yol var. Yalnız şöyle söyleyeyim. Gitmek istediğiniz bir yolun bir tanesi temiz ama biri daha yarım. Sanki böyle zamanı gelmemiş. Hani zaman mekan oluşmamış derler ya, sanki böyle onun süresi gelmemiş. Biraz daha vakti var gibi ama yolun bir tanesi temiz. Sanki böyle kısa mesafeli bir yere gidip geleceksiniz. Orada bir işinizi halledeceksiniz diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da böyle burnu belirgin bir erkek var. Yalnız karşınızda duruyor. Siz sanki onun ne olduğunu anlıyorsunuz ama şöyle söyleyeyim, yani onun kafasında da böyle bir karanlık gördüğüm için söylüyorum. Sizinle ilgili bir planları var. Buna dikkat etmelisiniz. Yani böyle dost görünüp, anladınız mı? Ayağınızı kaydırmaya çalışan, yani böyle burnu belirgin diyebiliyorum. Yani böyle yüzünde burun belirgin olan bir erkek. Yani bilmiyorum ya doğma burunludur ya eğridir ya küçük burundur ama burnu belirgin olan bir erkek arkadaşlar. Böyle Bu erkeğe dikkat edin. Yani ben genel bakıyorum. Bayan ya da erkek demiyorum. Karşınızda böyle gizli bir düşmanınız var. Yani sizin ayağınız kaysa gerçekten buna çok sevinecek, mutlu olacak. Yani bu sizin iş hayatınızda da olabilir, özel hayatınızda da olabilir. Böyle bir erkek var. Ayağınızı kaydırmaya çalışan, buna dikkat edin sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bakın burada da bir çocuk duruyor. Yalnız çocuğun böyle iki elinde iki tane balık var. İki tane güzel kısmet, müjde. Çocuk tez haberdir, güzel haberdir, bereketli müjdeli haberdir arkadaşlar. İki tane ayrı yerden kısmetiniz olacak arkadaşlar. Bunu çok iyi değerlendirin. Bakın kısa zamanda kapınıza gelecek iki tane ayrı fırsatınız var. Yani bunu iyi değerlendirirseniz, belki de değerlendirdim abla diyorsunuz. Yani bir yatırımdır, bir işle ilgilidir ya da hali hazırda olan bir işinizi güçlendirmektir. Yani iki tane kısmet, para, anladınız mı? Nasip geliyor. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Tez zamanda bunun haberini alacaksınız çünkü. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da böyle bir şey böyle Arap saçına dönmüş. Sanki böyle bozulan bir dostluk ya da bozulan bir evlilik, ilişki. Sanki böyle bir şeyler birbirlerine girmiş. Yani bunu böyle çözmeye çalışıyorsunuz ama birbirinin içine girmiş. Yani bunu bir türlü ben ılımlı gitsem de, ben iyi gitsem de karşıdaki insanın niyetinden emin değilim dediğiniz bir şey olabilir. Sanki böyle dediğim gibi yani iş hayatınızda da olabilir, bu aşk hayatınızda da olabilir. Sanki birbirinin içine girmiş bir şeyler var. Yani bilmiyorum ama yani bunu çözmeye çalışıyorsunuz. Sanki böyle bir çözsem de bir rahatlasam dediğiniz bir olay var arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada sanki böyle elinizi açmışsınız, bir dua etmişsiniz. Yani bir dua ediyorsunuz belki de şu anda ama arkanızda olan bir kişi için bir dua ediliyor. Yani bu böyle sırt sırta verdiğiniz bir kişi için, yani sevdiğiniz bir kişi olabilir, bu arkadaşınız olabilir, ailenizden biri olabilir, evladınız olabilir. Buna sürekli destek verdiğiniz birisi. Bunun için bir de sürekli dua ediyorsunuz. Yani belki işleri güçleri yolunda gitsin, belki evliliği yolunda gitsin gibi böyle sürekli dua ediyorsunuz. Bu duanızın kabul olacağını söyleyebilirim. Çünkü üst tarafında bir hilal ay var arkadaşlar. Ettiğiniz bu dua kabul oluyor. Çünkü bu hilal ay bunu gösteriyor. Evet dostlarım, burada da ağız ağza gelip tartışma yapabileceğiniz birisi var arkadaşlar. Yani bu arkasında laflar var. Bir lafla ilgili böyle ağız ağza geleceksiniz. Aman dikkat edin derim, sakın ha sakın. Yani sonrasında böyle zincirleme hata hatayı getirebilir. Hani kör şeytandan bulsun der gibi böyle uzaklaşın gidin. Hiç onunla ağız ağza gelmeyin. Yani siz ne kadar anlatmaya çalışsanız da karşınızdaki insan edepsiz olabilir. Bakın Sen ne söylersen onun içinden cımbızla bir lafı alıp sanki kendi söylememiş, kendi yapmamış gibi o lafı sana döndürebilir, iftira edebilir ama buna dikkat edin. Kimseyle ağız ağza gelmeyin. Tamam sen haklısın de başından defet gitsin. Bazen böyle şeyler beladan uzaklaşmak iyidir sevgili dostlarım. Hani ne halin varsa gör der gibi. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle bir çöküş yaşadığınızı düşünüyorsunuz. Sanki böyle her şeyi yitirdiğinizi düşünüyorsunuz. Yani ama şöyle söyleyeyim size. Burada arkaya baktığınızı görüyorum. Arkaya bakmamalısınız. Arkanızda bıraktığınız bir olayla ilgili, yani belki işin battı, belki yuvan battı bilmiyorum ama yani arkaya dönüp baktıkça işin içinden çıkamıyorsun. Her şey yıkıldı, bitti, öldüm, gittim diyorsun ama önün o kadar temiz ki sen tam böyle bittiğini zannettiğin anda kendini böyle toparlayıp tekrardan ayağa kalkabilme gücün olacak. Yani böyle önün tertemiz, yani ön temiz arkadaşlar. Arkaya bakarak yürürsen önü göremezsin. Onu söyleyeyim ben size. Yani yeni başlangıçlarım var. Çünkü üst tarafta 3 tane ayrı kuş ve 3 tane ayrı yol var. Sen arkaya dönüp arkadakilere hayıflanırken önündeki fırsatları göremeyebilirsin. Geçmişi geçmişte bırak. Ben her zaman söylerim. Yani her ne gibi bir şey kaybettiysen bilemiyorum ama kaybını yani ağla, üzül, dövün ama orada bırak. Yani yoluna devam et. Yoksa olduğun yerde kalırsın, bir adım da atamazsın. Orada dolanıp durursun bir türlü, çünkü arkaya bakıyorsun. Arkaya bakan önünü göremez arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakacağım. Evet şöyle iyice bir şey yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle gösterebilirim size. Evet sevgili dostlarım, bakın burada elinize bir değnek almışsınız. Uzağa doğru bakıyorsunuz. Sanki olduğunuz yerde mutlu değilsiniz. Hani başka bir yerlere gitmek istiyorsunuz. Yani bu çalıştığın yer olabilir. Orada mutlu değilsindir. Başka bir işle ilgilenmek ya da istifa edersin, başka bir işe başlarsın ya da olduğun şehirde mutlu değilsindir. Yani yönünü başka bir yola doğru, başka bir şehre doğru çevirmiş olabilirsin. Çünkü elindeki asa yoldur arkadaşlar ve gittiğin yolda da kısmetli de olacak. Yani bıraktığın iş, diğer iş daha kısmetli olacak. Bunun gibi düşünün. Ya da bir iş yeri var, kapatıyorsun, başka bir şey yapıyorsun. Burada da kısmetli olacaksın. Yani ya da şehir, ev değiştirme, Yani böyle bir şey var sevgili dostlarım. Bir yol var size arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da şöyle söyleyeyim size, güzel bir kalp var. Ama bu kalbin alt tarafında da gözyaşı var arkadaşlar. Yani bu kalp daha önce çok acı çekmiş, sıkıntı çekmiş ama şu anda eğer kalbiniz boşsa bakın çok temiz bir kalp. Yani yeni bir ilişki olabilir hayatınızda, yeni bir evlilik yapabilirsiniz. Bunun için hala korkuyor olabilirsiniz çünkü geçmişten gözyaşı görüyorum. Yani altta duran gözyaşı sizin adım atmanıza, korkularınızı yenmenize engel olabilir sevgili dostlarım. Ama üstte temiz bir kalp var. Dediğim gibi geçmişi geçmişte bırakmanız gerekiyor ki önünüzü görebilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, burada da bir 3 rakamı çıkmış. Üstte de 3 tane para var. 3 vakte kadar beklediğiniz bir yerden böyle küçük küçük 3 tane ayrı para girecek. Bu cebine girer, hanene girer, dükkanına girer bilemiyorum ama 3 ayrı yerden gelecek 3 tane ayrı küçük küçük paraların var sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.